Arkadaşlar sessiz yoklama alacağım. Berk. Burada. Oğulcan.
Burada.
Storiesinde sürekli direksiyon paylaşan adam. Herhangi iki kişi el ele tutuşunca pü gençlik bitmiş diyen teyze. Bir şeyi popüler olmadan önce sevenler.
En çok formülayı ben Sen ne demek?
Ben izledim ya. Bokunu çıkaranlar.
Squid Game.
Kendi istediklerini yapamadıkları için çocukların hayatlarını berbat eden ebeveynler.
İlk sıraya boğaz işini yazacaksın. Boğaz Karışma lan bana.
Ama istemiyor olabilir. Mekanda ansızın kahkaha patlatan platin saçlı kız. Kolay gelsine cevap vermeyen esnaf. Tişört işine girenler.
Bir biz kalmıştık.
Sürekli Amerika'nın ekonomisiyle Türkiye'nin ekonomisini kıyaslayıp canımızı sıkanlar.
Bir saat pompacıda çalıştım, dört tane iPhone aldım.
TikTok dilencileri.
Abi, abi, abi en iyi bire girelim. En iyi bire girelim.
Evet, son olarak yedi yirmi dört sosyal medyada vakit geçiren bağımlılar.
Burada.
Ne iş yapıyorsun? Merhaba, arabanıza bayıldım. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
At alıp satıyorum.
At alıp satıyorsun. Gerçekten mi?
Gerçekten.
<laughs> Araba inanılmaz. Ne iş yapıyorsun acaba?
E, babamın arabası.
<laughs> Tamam, çok iyi. Teşekkür ederim. Merhaba, ne iş yapıyorsunuz acaba?
Kripto.
Kripto. Hangileri? Bir yatırım tavsiyesi alabilir miyiz?
Yatırma.
<laughs> Tamam. Merhabalar, arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Matematik kitabı yazıyorum.
Harbi mi?
Evet.
Ne, nedir yayın evi?
üç dört beş yayınları.
Süper. Çok memnun oldum tanıştım. Oo, araba çok güzelmiş. Ne iş yapıyoruz acaba?
Kardeşim benim bir üç lira donation gönderirsen söyleyeyim.
Arabanız inanılmaz. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Sporcuyum.
Sporcusunuz. Evet. Influencer gibi mi?
Yok.
Arabanız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Bir iş adamının korumalığını yapıyorum.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Tamamdır, teşekkürler. Araba inanılmaz. Ne iş yapıyorsunuz?
İşsizim.
<laughs> Şaka yapıyorsun. <laughs> İnanılmaz. Teşekkür ederim.
Benim adım Berk. Bu mesajı buzdolabındaki sütü bitirdikten sonra çöpünü buzdolabında bırakan bütün erkeklere gönderiyorum. Bunu yapmaktan asla vazgeçmeyin. Biz buradayız ve bekliyoruz.
Selamün aleyküm. Zorla gideceğiz abi. İyi misin abi? Abi gitsek mi artık?
Dur şu maç bitsin gidelim.
E, bu sokak... Abi şunun sesini az kısabilir miyiz?
Hayır. Ben seni götürmek istemiyorum.
Abi sağdan git.
Ha doğru, pardon. Unuttum. İnsene, ben eve gideceğim. Sıkıldım ya.
Abi otobanda.
Hadi in in hadi ya.
Abi otoban.
Ya in oğlum. Siyaset, araba fiyatları.
Camı kapatsak.
Sigara içeceğim. Ben inerim o zaman.
Sen niye iniyorsun abi? Abi sen niye iniyorsun? Abi trafik akıyor.
Rahatsınız değil mi?
Abi yeter ki gidelim artık.
Tamam tamam haydi bak.
Abi arabayı ben kullanıyorum. Daha ne istiyorsun ya?
Hoş geldiniz gençler. Merhabalar abi. Biz ev bakıyoruz. Elimde tam size göre bir ev var.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Siz bu evi tutuyorsunuz. Ben de sizin buradan tek parça çıkmanızı sağlıyorum.
Her şey dahil size yedi bin beş yüz olur arkadaşlar. Abi biz öğrenciyiz yalnız. Ha, öğrenciyseniz sekiz bin beş yüz olur. on bir, on iki, on üç, on beş bütün depremlere dayanıklı. Eşyalı beş bin lira. Tsunami'ye bile dayanıklı öyle bir bina.
Hadi hayırlı olsun diyelim mi?
Gayet nezih bir semtte metroya koşarak beş dakika. Hadi bir bakalım hadi. Gelin arkadaşlar. Nasıl? Gezdiğimiz ev ilandaki eve hiç benzemiyor. Sen de profil fotoğrafındaki çocuğa hiç benzemiyor.
Buranın şöyle iyi bir yanı var. Aidat yok.
Kira artı depozito artı aidat artı kapora artı abonelik artı komisyon artı cart artı curt artı on beş bin liraya olur bu da size.
Abi bizim bütçemiz iki bin lira yalnız.
iki bin liraya şöyle bir şey var. Bizim oğlan Minecraft'ta yaptı. iki bin liraya olur size. Selam güzellik. Merhabalar, nasılsın?
Merhabalar, benim adım Berk, Sivaslıyım.
Boydan gelir mi? Ne demiş Oscar Wilde? Bir tane boydan be. Çok güzelsin ya. Hemen şu an evlenebilir miyiz?
Ailem Sivas'talar, ben İstanbul'da yaşıyorum.
Buraya bir itfaiye mi gelse ya? Aa çok çok üzüldüm, çok geçmiş olsun. Bir boydan gelir mi?
Seni çok beğendim, seninle tanışmak istiyorum. Senin için de bir mahsuru yoksa.
Boydan. Boy. Şunları şuraya bırakayım da közlenince alırım. Allons à de ma liberté. Ha nişanlısın. Allah tamamını erdirsin. Erdirmezse bana yaz ama, tamam mı?
Abi bu Huawei'ler ne kadar?
Hikmet, bu Huawei'ler ne kadar?
Faruk, bu Huawei'ler ne kadar?
iki sekiz yüz.
iki sekiz yüzmüş abi.
iki sekiz yüz kardeşim. iki sekiz yüz. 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 iki sekiz yüzmüş. iki sekiz yüz çok. iki beş yüz olmaz mı? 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 iki beş yüz olmaz mı abi?
iki beş yüz olmaz mı Hikmet?
Faruk, iki beş yüz olmaz mı?
Olmaz kardeşim.
Olmazmış abi.
Kardeşim olmazmış. Olmaz mı? Amca. Amcacım, Kadıköy'e nasıl giderim?
Ha, Kadıköy mü? Dümdüz devam et, ileride sağda.
İstediğin kadar tarif et bana. Sağa dönden sonrası yok amca. Anlamam, dinlemem asla. Senden sonra soracağım birine daha. Sağa sola dönüp ve cami al karşına.
O aradan geçince
Adres sorup dinlemem ben asla. Özür dilerim amca.
Oradan çıkınca hemen karşında.
Teşekkür ederim amcacığım.
Rica ederim.
Pardon, Kadıköy'e nasıl giderim?